Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğiz. İzin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlayacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bütün videolarım zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman denk gelirseniz arkadaşlarım izlemeye çekinmeyin. E, yayınlama tarihine çok takılmayın. Çünkü burada e, zaman çok önemli değil tarotta. Sizi çeken bir video varsa ve o anda ihtiyacınız olan enerjiler aktif olacaktır. Unutmayın bunu lütfen. E, çok sözü uzatmayayım. Enerjiniz enerjim olsun inşallah. Hazırsak başlayalım. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Karşında olsaydı ona neler söylemek isterdin? Evet. Hadi bakalım. İlk önce cümleleri okuyayım arkadaşlar. Sonra birazcık yorumlamaya çalışacağım. Diyor ki seni aldatmadım, aldatmıyorum. İlk kelimesi bu. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Bu aralar maddi sıkıntılarım var. Bunlarla da uğraşıyorum. İnsanların lafları, sözleri kafamı çok karıştırıyor. Bunlara çok takılıyorum. Aynı zamanda da diyor ki beni hala sevdiğini hissediyorum. Şimdi burada arkadaşlarım, ee, evet her şeyi düzelteceğim, benim umudum bitmedi cümlesi bana e, arada bir problem olduğunu e, hatırlatıyor. Ve diyor ki evet araya üçüncü kişiler girdi, laflar sözler girdi. Belki aranızı bozan üçüncü insanlar e, oldu. E, bunların diyor sözleri gerçekten benim çok kafamı karıştırdı, çok problem yaşadık bu yüzden. E, ya da ben sana kendimi tam anlamıyla veremedim. E, ya da sana tam anlamıyla senin istediğin gibi gelemedim diyor arkadaşlarım. Ama diyor ki bil ki bu süreçte seni aldatmadım, aldatmıyorum. E, sadece maddi durumlarla ilgili problemlerim var. Bunları çözmeye çalışıyorum. Ve beni hala sevdiğine inanıyorum, hissediyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki devam edelim. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Ruh halin nasıl? Ne durumdasın? Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Mutlu aile, mutlu aile. Arada kocaman bir pişmanlık. Laflar, sözler, uykusuz geceler. Şimdi arkadaşlarım bana diyor ki sen öyle kararlar aldın ki ve bu kararların arkasından inanılmaz güçlü duruyorsun. Kendi dünyana bakıyorsun. Ve e, taviz de vermiyorsun diyor sizin için. Ben diyor şu anda güvenli alanındayım, alanımdayım. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Yani şu anda e, yaptığım şey ailemleyim, aileme işte yöneldim. Ama e, senin bu tavrın, senin bu düşüncelerin ya da işte senin bana e, koyduğun e, tavırlar, işte arkanı dön, dönüp gitmelerin ya da arkadaşlarım buna benzer şeyler. Yani bir karar vermişsiniz ve bu kararınızda e, taviz vermiyorsunuz. O kadar güçlüsünüz ki yani evet kesinlikle bu böyle olacak. Yani sen diyor bensiz nasıl durabiliyorsun ya da sen bensiz nasıl yapabiliyorsun ya da sen bu duruma nasıl geldin? Yani dediğim gibi burada inanılmaz güçlü olan bir karakterden bahsediyoruz. Ama bir o kadar da naif, e, kibar, e, çok güçlüsünüz ya, inanılmaz güçlüsünüz ve aklınızdaki kişi bu durumdan gerçekten rahatsız olduğunu söyleyebilirim. E, ne kadar mutlu aile tablosu çizse de bir o kadar da pişmanlıkları var. İşte e, üzüntüleri var. Araya giren hani insanların lafları, sözleri, belki arkadaşlar burada sizin ona sarf ettiğiniz cümleler de olabilir. Çünkü e, kılıçlar bize e, yani söylenen kötü sözler, e, kötü sözleri anlatır daha çok. Ve aklınızdaki kişi yastığa e, başını çok rahatlıkla koyamıyor. Geceleri çok rahat bir şekilde uyuyamıyor. Bunun pişmanlığı olsa dahi kıyıya vurdum ben diyor. Şu anda güvenli alanımdayım. Yani buradan da çıkmak istemiyorum. Ee, yani daha doğrusu çıkmak istese de arkadaşlar karşısında kapı duvar. Yani açmıyorsunuz artık o kapıları ona. Kapandı, bitti. Yani seni dünyamda istemiyorum. Bitti, nokta. Yani bunu o kadar çok hissettirmişsiniz ki aklınızdaki kişiye e, rahat bir şekilde uyuyamıyor arkadaşlarım.
Yine de umudunun bitmediğini, hala onu sevdiğinizi düşünmesi. Ee, yani bu süreçte aslında bir nevi sabır çalıştırdığını da söyleyebilirim. Çünkü e, benim hala umudum bitmedi, ben her şeyi düzelteceğim kafasında bir insan şu anda. Her ne kadar mutlu aile tablosu çizse de, e, kendini güvenli alanına e, çekse de durum tabii ki böyle değil. Gördüğünüz üzere yatamıyor. Huzursuz, mutsuz. Günceli şu anda bu arkadaşlarım. Peki devam edelim. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Peki beni dinleyenle ilgili neler düşünüyorsun? Zihninden neler geçiyor? Bu da gelmek istedi. Ay bu da gelmek istedi. Bunu da alacağım. Hepsi peş peşe. Zihninden neler geçiyor? Çifte çifte kartlar atıyor arkadaşlar. Yani burada mutlu aile, mutlu aile. Kılıç üçlüsü, kırık kalp. İnanılmaz kırılmış bir aklınızdaki kişi var. Bir o kadar da öfkeli. Bir o kadar da korkak. Şaşırdık mı? Hayır. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki sizinle alakalı düşüncelerinde arkadaşlar öfke çalıştırdığını söyleyebilirim. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da bir kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki. Yani burada belki e, son görüşmenizde arkadaşlarım çok net bir tavır sergilemiş olabilirsiniz. Belki istem dışı cümleler kurmuş da olabilirsiniz. Yani hakaret boyutunda olabilir. Ya da e, bilmiyorum ama canını acıtacak bir cümle kurmuş olabilirsiniz ve çok canının yandığını söyleyebilirim. Kılıç üçlüsü, kırık kalp, gözyaşı bile var diyebilirim arkadaşlar. Burada kişi iki durumu bir arada idare etmeye çalışmış. E hani aldatmamıştın, hani aldatmıyorsun, hani nerede yani? Yani şunu mu söylemek istiyor arkadaşlar? Evet, benim bir ailem var. Sen bunu zaten biliyorsun. Ben seni aldatmış sayılmıyorum.
Yani yalan da bir aldatmaktır. İlla ki aldatmak yani iki bacak arasında olan bir mevzu değil ki bana göre. Aldatmanın bir türlü, bin türlü yolu var. Kişiye yalan söylemek, işte sevmesine rağmen sevmiyorum demek ya da tam tersi. Bunlar da aldatmaktır, bunlar da ihanettir ama onun e, düşüncelerinde aldatmak sadece iki bacak arasında olan bir mevzu ve diyor ki ben zaten benim bir ailem vardı. Sen bunu biliyordun, ben seni aldatmamış sayılmıyorum, yani aldatmadım diyor. Yani sürekli sen bana kılıç üçlüsünü çıkarmaya çalışıyorsun falan, işte sen benim canımı yaktın diyorsun. İşte belki daha fazlasını söylemiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Ama kişi net bir şekilde iki durumu bir arada idare etmek istemiş ama bunu da becerememiş ve sizin burada diyor ki arkasını döndü, çekti gitti. Ya ben e, geleneksel yapıda bir insanım. Yani burada e, kendine göre bazı kuralları var arkadaşlar. Çevresi var. İşte e, olması gereken bir topluluk da olabilir. O toplulukta göründüğü, takındığı tavır her neyse bunun değişmesine izin vermiyor arkadaşlarım. Belki baba olabilir, belki anne olabilir. Yani burada ben diyor böyle olmak zorundaydım. Ve onun bana sarf ettiği cümleler ya da onun bana gösterdiği tavır ya da çekip gitmesi ya da bensiz nasıl dayanabiliyor? Yani bunu bir kere yediremiyor arkadaşlar kendine. Yani sen tamam çektin gittin, bir ay aramadın, iki ay aramadın. Ya nasıl yapabiliyorsun bunu? Ben sensiz duramazken sen bensiz nasıl durabiliyorsun diye kendi kendine öfkelenen, gerçekten de kalbinin kırık olduğunu söyleyebilirim burada. Ve diyor ki aramak istiyorum, seninle iletişime geçmek istiyorum ama bir yandan da korkuyorum diyor arkadaşlar. Yani o korku hiçbir zaman bizim peşimizi bırakmadı. Korktuğu mevzular hep aynı mevzular etrafında dönüyoruz. Yani ailesi, bakmakla yükümlü olduğu insanlar ya da işte başka birisi ya da birileri ya kaybetmek istemiyor. Diyor ki ben burada her iki durumu da idare etmek istiyorum. Yani her ikinizi de yanımda istiyorum. Ya da işte bu e, illaki üçüncü kişi olmak zorunda değil arkadaşlar. Hani maddi sıkıntılar da olabilir, parasal mevzular da olabilir, işte arkadaşlar olabilir, kendi anne babası olabilir. Bunu çoğaltabiliriz ama burada tabii ki kılıç üçlüsü çıktığı için biz burada üçlü ilişkiden bahsedebiliriz arkadaşlarım. Ama ilişkinize göre alın. Zaten uyumlanmıyorsanız hiç dinlemeyin. Kendi canınızı üzmeyin arkadaşlarım. Burada evet düşüncelerinde size gerçekten kırılmış olan ama iletişime geçmek isteyen, geçemedikçe de öfkelenen bir aklınızdaki kişi var ve Uzun vadede planlar yapmış arkadaşlar sizinle alakalı. Yani bu ilişkiyi ömür boyu bu şekilde götürebiliriz, yürütebiliriz kafasında olmuş diyebilirim. Ya da sizi de bir ailesinin bir ferdi gibi düşünüyor, düşünmüş olabilir. E, ailesinden bir parça gibi görmüş olabilir. Sizinle tamamlanmış hissetmiş de olabilir arkadaşlar. Burada bir bekleyiş içinde. Bu bekleyiş belki maddiyatla alakalı bir bekleyiş ama ben sizinle alakalı düşüncelerini sorduğum için sizi bekliyor olabilir arkadaşlarım. Ya kendisi gelecek ama yüzü yok. Gelemediği için de zaten bir öfke patlaması yaşıyor. Yani size karşı inanılmaz kızgın, kırgın, öfkeli, bir o kadar da bekleyiş içinde. Ama vazgeçtiğini görmüyoruz. Vazgeçme yok. Hala ısrarla diyor ki iki durumu ben bir arada idare edebilirim, edeceğim. Edemedin zaten. Ne diye uğraşıyorsun? Edemiyorsun. Evet, bakalım. Peki beni dinleyenin aklındaki kişi kalbinden neler geçiyor? Neler hissediyorsun? Beni dinleyenle ilgili ne hissediyorsun? Kalbinden neler geçiyor? Kalbinden neler geçiyor diye sorduğumda arkadaşlarım, ona inanılmaz öfkeliyim. Çok kızgınım. Zaten düşüncelerinde de vardı biliyorsunuz. Ama Allah kahretsin ki çok seviyorum. Onu çok seviyorum. O aradaki o üçüncü kişileri, üçüncü durumları o kadar çok kafasına taktı ki. Ve sürekli ısıtıp ısıtıp bunu önümüze sürdü. Ve bunu bahane ederek sürekli benden ayrılmak istedi ya da bitirmek istedi. Ya da huzursuzluk çıkardı ve gitmek zorunda kaldım ya da o gitmek zorunda kaldı. Burada gidenin çok önemi yok arkadaşlar. Burada dediğim gibi arada üçüncü kişiler var. Ee, ve Bu üçüncü kişilerden dolayı da bu ilişki adam akıllı yaşanamamış. Ve aklınızdaki kişi de e, çok samimi söylüyorum, burada çok sevgisi olmasına rağmen size karşı cimrilik enerjisi çalıştırmış. Sevgisini, değerini e, tam anlamıyla zaten bu ilişkiye kendini verememiş. Ve bu ilişkide gerçekten sizin hayal kırıklığı yaşadığınızı ve bu kadar hani saf sevgiyi diyor bir tek onda buldum. Bir tek sende buldum diyor. Ama seni hayal kırıklığına uğrattım. Arada üçüncü kişiler var. Belki de hep olacak. Yani o tarafı bırakamam. Yani e, kalbinde bile mantık çalıştırmaya çalışan bir aklınızdaki kişi olmuş arkadaşlarım. Ve şu anda da bu devam ediyor. Evet seviyorum ama çok kızgınım. Ya da hayal kırıklığına uğrayan kendisiydi arkadaşlar. Çünkü sizinle alakalı beklentiye girmiş olabilir. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolünün dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Yani kalben üzülüyor olabilir arkadaşlar. Zaten düşüncelerinde de vardı bu. Yani sizi oldurmaya çalışmış hayatında ama oldurmaya çalışırken de emek yok. Siz onun durumlarını kabul edeceksiniz ki bu ilişki yaşanabilir olsun ona göre. Ben diyor onu diyor hayal kırıklığına uğrattım. Oysa ki beni gerçekten çok temiz sevdi. Yani gerçek sevgiyle sevdi. Ama ben onu hayal kırıklığına uğrattım. Ya da işte ben e, beni çok sevdiğini bildiğim için, bildiğim için bu ilişkide cimri davrandım. Ona bir şey vermeme gerek yoktu. O zaten her şeyi hallediyordu. Beni seven de oydu, kahrımı çeken de oydu. Ee, ve benim de çok bir şey yapmama gerek kalmadı. Ve de yapmadım da zaten diyor. Cimrilik çalıştırdım. Ama o işte üçüncü durumları bilmesine rağmen bunu kullanarak net bir tavır sergiledi. Yani burada değnek kraliçesi arkadaşlar ne istediğini bilir. Kendi öz değerindedir. Ve istediği olana kadar da aynı tavrı sürdürür. Ve sizin, siz, sizin de böyle olduğunu düşünüyor. Yani şu anda bu durumda ben diyor dualardayım, meditasyondayım, belki de hastayım. Yani burada e, burada kılıç dörtlüsü bize bundan bahseder. E, rahat bir şekilde yatamıyor arkadaşlarım. Kendi kalbinin kırıldığını net bir şekilde söyleyebilirim. Diyeceksiniz ki ya işte o benim kalbimi kırdı. Onun kalbi yok ki niye kırılsın? Kırılmış arkadaşlar. Her ne kadar size sevdiğini net bir şekilde gösterememiş olsa da burada sevdiğini görebiliyoruz.
Onu seviyorum. Yani buradaki sergilediğiniz tavır bile arkadaşın çok hoşuna gidiyor. Yani nasıl bir manyaksa <laughs> artık bilemiyorum. Nasıl bir manyak. Burada diyor ki ya o kadar diyor net bir tavırla yaklaşıyor ki. Ama diyor duruşundan da bir şey bozmuyor. Yıkılmıyor. İşte bir ay aramasam hiç aramıyor. Bana gerek duymuyor yani. O kadar güçlü. Ve hayranlık uyandıran bir e, siz varsınız arkadaşlar. Ve bunu da kendine yediremiyor. Bu o sırada işte öfke patlaması falan yaşıyor. Kendi içinde halleniyor, bir şeyler yapıyor. Geliyor gidiyor yani kafası. Yani burada seviyorsun, sevdiğini söylemiyorsun. Ama maşallah onun dışında öfkesi varsa çok güzel gösteriyor. Hakaret edecekse bunu da çok güzel yapıyor. Ama sevgi sun dediğiniz zaman yok, onu sunamaz. Niye? Çünkü siz zaten çok güçlüsünüz. Onu sunarsanız ipleri onun eline vereceksiniz. Bence en çok bundan korkuyor. Hani korkularım var, korkularım var diyor ya. Yani ilişkilerini kendisi yönetmeli arkadaşlar. Kontrol onun elinde olmalı. Kontrol onun elinden çıkarsa eğer birçok şeyini kaybedeceğini düşünüyor ya da hayatının alt üst olacağını düşünüyor. Diyorum ya, kendi kendine halleniyor yani. Belki istediğiniz sadece sevgi ve ilgi. Bunun dışında bir şey yok. İşte bunu verirsem daha fazlasını isteyecek, daha fazlasını isteyecek. İsteyecek tabii arkadaşım, yani sen istiyorsun ya. İstiyorsun ve olmayınca da öfkeleniyorsun. Hayırdır? Ya bizler isteyince mi problem? Vallahi burada tavrınız o kadar güzel ve o kadar net ki. Canı isterse. Adam gibi geleceksen gel, gelmeyeceksen hadi eyvallah. Net yani, tavır net. Süper bir tavır. Ama duruş çok güzel. Tavrınızı koymuşsunuz ama öyle böyle e, değil yani, kötü anlamda değil. Çok temiz bir şekilde tavır koymuşsunuz. E, ve yolunuzda ilerliyorsunuz arkadaşlarım. Yani karşı tarafın gördüğü şey bu. O diyor kendi dünyasında. Kendi dünyasına baktı. Beni de <laughs> dünyasından çıkardı. Ve söyledikleri cümlelerin ya da söylediği, takındığı tavrın çok net bir şekilde arkasında da durabiliyor. Artık bensiz durabiliyor.
Ya nasıl durabiliyor? Bu beni inanılmaz öfkelendiriyor diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Peki devam edelim. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Peki yakın gelecekte bu ilişkiyi toparlamak adına bir eylemin olur mu? Gelir misin? Neler yapabilirsin? Hop. Karıştıramadım. Soru çok basit ya. Gelecek misin dedim. Kartlarımdan ne istiyorsun? Eylemin olur mu? Gelir misin? Ne yapabilirsin? Döndü dolaştı. Son noktada gene aynı kartı uzattı. Evet, saf sevgi bir tek sende buldum ama aynı sevgi bende de var diyor arkadaşlar. Sana aşığım. Ben seni seviyorum. Yani bunu kişinin biliyor olması. Çünkü e, insan çoğu kez bakmakla yükümlü olduğu insanlar olduğu zaman ya da istese de bırakamayacağı alanlar olduğu zaman arkadaşlar, yeri gelir bunu bile kendine itiraf edemez. Hatta inkar eder. Hatta söylediği yalana kendisi inanacak kadar psikopattır. Yani e, oyun oynar. Size de oynar, kendisine de oynar. Yazar, çizer, oynar yani. Ya arkadaşlarım, iler, yani ilk zamanlarınızda belki hani sizinle gerçekten ciddi bir beraberlik düşünmemiştir. Ya da işte size aşık olabileceğini düşünmemiştir. Ama e, geldiği nokta çok güzel. Yani sizi gerçekten çok sevdiğini söyleyebilirim. Sizin de onu sevdiğinizi biliyor zaten arkadaşlar. Ve ben bir daha böyle bir şeyi ya da böyle bir tutkuyu, böyle bir aşkı ilerleyen süreçlerde de olsa yakalayamayacağım. Ya da yakalasam bile benim istediğim sensin diyor arkadaşlarım ya.
Ya burada e, umut tüccarlığı yapmıyorum. Kartlar ne çıkarsa onu söylüyorum. Yani burada uyumlandığınız noktada alın lütfen. Aklınızdaki kişi diyor ki, evet ben sana zamanında çok cimrilik yaptım. Sevgimi bile sunmadım. Belki zaman ayırmadım. İşte çok işim vardı, işte maddi problemlerim vardı. Çok çalışmak zorundaydım, oyun vardı, buyum vardı. Bir sürü bahane vardı. Ve siz her zaman bekleyen taraf olmuş olabilirsiniz. Diyor ki ben sana senin istediğin gibi gelmedim. Sana değer vermedim. Yani hak ettiğin değeri sana sunmadım. Belki de bu ilişki için hiç çabalamadım bile. Ve ben diyor artık sana hak ettiğin ilgiyi, sevgiyi, değeri vereceğim. Bu ilişki için çaba sarf edeceğim. Bunu yapacağım. Bunu da hatta arkadaşlar ustalıkla yapacağını söyleyebilirim. Ve burada duygusu olmayan bir insan yok. Gördüğünüz gibi yine bir duygu kartı, kupa şövalyesi geldi. Biz buna beyaz atlı prens diyoruz. Yani burada size gerçekten sevgisiyle, ilgisiyle adım atacak bir aklınızdaki kişi var. Çünkü diyor ki yani benim yolum sana çıkıyor. Tapınak yolu. Yani varabileceğim ya da gidebileceğim. Bu hani ya güvenli alana sığınma, kıyı falan mevzusu vardı ya. Belki de arkadaşlar burada e, bahsetmek istediği şey benim hani ya limanım sensin. Varabileceğim son nokta sensin diyor olabilir. Çünkü burada diyor ki akıl ve kalp arasında uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Yani sizinle gerçekten iyi geçinmek isteyecek bir aklınızdaki kişi olacak arkadaşlarım. Yani dediğim gibi sana aşığım, seni seviyorum gibi cümleler yakın bir gelecekte duymanız çok mümkün arkadaşlarım. Yani burada sizin sergilediğiniz net tavır, belki de gerçekten aklınızdaki kişiyi artık hayatınızdan tamamen çıkardınız. Bu da olabilir. Ee, belki o bunun farkında değil. O hala sizin sevdiğinizi hissediyor, sevdiğinizi düşünüyor ve hatta ve hatta artık kendisinin de aşka geldiğini, kendisinin de sevdiğinin farkına varmış. İlerleyen süreçlerde de bu aşk onu eyleme geçirecek arkadaşlar. Eylem geliyor. Eyleminiz var. Hatta bunu gerçekten yani iyi geçinmek, uyumlu bir şekilde ilerletmek, hatta emek vermek isteyen bir aklınızdaki kişi olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Burada belki bağ kesme meditasyonu yapmış olabilirsiniz. Belki tamamen vazgeçmiş olabilirsiniz. İlla meditasyon yapmak zorunda değilsiniz. Bu enerji kesildiği andan itibaren arkadaşlar, aklınızdaki kişi kapınızı tırmalar yani.
Ya gelir kavga eder, yani çünkü o bağ kopmuştur, koparmışsınızdır. O bağı tekrar bağlamak adına işte gelir kavga eder, kendini bir şekilde hatırlatmaya çalışır, sizi sıkça düşünür, rüyalarınıza girer mutlaka. Yani oradaki o bağı e, tekrar kurmak adına elinden ne geliyorsa yapar. Belli ki bu süreçte, çünkü o kadar güçlüsünüz ki artık tamamen bitirmişsiniz, kafanızda da bitirmişsiniz. Tavrınızı net bir şekilde koymuşsunuz. Olursa olur, olmazsa olmaz demişsiniz. Bu noktaya geldiğiniz, geldiğiniz için arkadaşlarım çok net bir şekilde kapınızı tırmalayacak bir aklınızdaki kişi var. Ama burada yaparken de gerçekten uyum sağlamak adına yapacak. Güzel niyetlerle yapacak. Sizinle iyi geçinmek isteyecek. Çünkü e, ne demiştik? Artık o da aşkının farkında. Sevdiğinin farkında. Sizsiz yapamayacağının farkında. Biz o zaman ne yapıyoruz? Bu güzel cümleleri aldık, kabul ettik. Arkadaşlarım, enerjiler güzeldi ve enerjiler bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Umarım siz nasıl arzu ediyorsanız öyle gerçekleşir. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.